Clap. Go.
Merhaba sevgili takipçilerimiz. Komşumuz olan Yahya Bey'den ayva ağacı kestik. Bahçemize kes. Ekmek için bunu buradan götürüp bahçemize ekeceğiz. Bizi devamda kalın. Bu ceviz ağacını da keseceğiz. Bunu da bahçemize götürüp ekeceğiz. Ayva ağacımız hazır şu anda. Arabaya koyup götüreceğiz. Bahçemizin yeni ağaçları olacaklar. Artık seneye meyvelerini yemeye başlayacağız. Ceviz ağacımız, ayva ağacımız. Evet. Arkadaşlar ağaçları getirdik. Şimdi köşede bekliyorlar. Onları bahçemize ekeceğiz. Şimdi bahçede yoğun şeylerden sonra, tartışmalardan sonra ekilecek yerler belli oldu. Şu köşeye ceviz ağacını ekmeyi düşünüyoruz. Şu kazman olduğu yere. Şu köşeye de ayva ağacımızı ekeceğiz. Bugün içinde bitireceğiz. Bitirdikten sonra tekrardan size göstereceğiz. Zaten burada armutlarımız, eriklerimiz, elmalarımız duruyor. Onlar da artık yanlarına gelecek. Güzel bir bahçe yapmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyerek ceviz ağacımızı ekeceğiz. Hayırlara vesile olsun. Hadi bismillah, bismillah. Bismillah, bismillah.
İnşallah büyüdüğünde göreceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Ayva ağacımızın yerini kazdık, hazırladık. Ayva ağacımız burada. Şimdi onu da Bismillah ile ekeceğiz. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ya Allah, ya Allah. Allah. Ya Allah. Kökleri biraz dışarıda kalabilir. Çünkü altta zaten kökü var. Yani inşallah ağacımız yerini sevecektir. Beraber bakacağız. Yan komşularımızda da bahçe toplantısı yapıyorlar. Onların sesi gelebilir. Çünkü hava güzel. Malum pandemiden dolayı sokağa çıkma yasağı var. Biz de bahçede aktivitelerle günümüzü geçiriyoruz. Gördüğünüz gibi güvercin gübresi de beraber karışıyor. İnşallah Allah'ın izniyle ağacımız tekrar yeşerecek. Bu ağaç 2 yıl saksıda kalıp 5 yıl toprakta kalmış. Toplam 7 yıllık ağaçtı. Dallarını kestik. Buraya getirebilmek için. Burada daha önceden iğde ağacımız vardı. İğde ağacı yaprakları bayağı bir yağmurdan, kardan dolayı aşağı doğru sarktığından dolayı kestik. Boş kalan yere de ayva ektik.
Aslında bahçe işlerinin mimarı, mucidi babamdır. Çünkü babam bahçıvan kendisi. Ama işte 65 yaş üstü olduğu için fazla gezdiremiyorum onu. İlerleyen günlerde onu da getireceğim. Bahçeyi beraber yapacağız. Çünkü bu bahçede onun çok emeği var. Şu görmüş olduğunuz ağaçlar, güller, kamelyalar onun eseri. Biz bu bahçeyi ilk aldığı zaman çöptü burası. Yaklaşık 4 kamyon çöp çıkardıktan sonra 2 kamyon şey getirdim. Toprak getirdim buraya. Hatta 3 kamyon da. Buraya güzel bir tesviye ettik. Daha sonra işte bahçe yapmaya çalışıyoruz. Şu orta alanı bu yıl domates, biber, karpuz ekmeyi düşünüyoruz. Küçük bir şekilde. İlk geldiğimiz sene ektiğimiz zaman çıkmıştı. Karpuzlarımız da güzeldi. Domatesler de güzeldi. Yani verimli bir toprağımız var. Şimdi birazdan can suyu vereceğiz. Suyunu veriyoruz. Hava durumuna göre hafta boyunca yağmurlu olacak. Bu yüzden bu can suyu da şimdilik toprağını tutsun diyoruz. Yarından itibaren artık seyrettiğiniz için çok çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun.